Evet değerli izleyiciler, 55 kilogram U21 bayan kumite devam ediyor. Üçlü maç sonuncusu. 21 yaş altı, 21 yaş altı bayan kumite, evet. Çok heyecanlı maçlar izledik demin. Devam ediyor heyecan, devam ediyor, evet heyecan devam ediyor. 1-0 kırmızı köşe önde. Hakikaten evet, bakalım. Kırmızı köşe 2. 2 yaptı. Kırmızı köşe şu anda 5-0 yaptı değerli izleyicilerimiz. Evet, 5-0. Dördüncü maçı, evet bakalım. Mavi köşe yok. Kırmızı köşe devam ediyor. Üçlü maçın son maçı, bakalım durum nasıl olacak. Evet. Evet, şu anda durum değişti. Değerli izleyiciler, durum değişti. Evet, durum değişti şu anda.
Durum değişti şu anda. 5-3 oldu. Evet. Bundan sonra hemen geçiyorum. 60 kilo Bay Kumite'de başlayacak. Evet, şu anda 6-3 oldu. İzleyicilerimiz, evet, daha 1 dakika 20 saniye var. 1 dakika 20 saniye demiştim. Bir dakika kaldı. 6-4. Kırmızı köşe. Evet değerli izleyicilerimiz, şu andan itibaren saniyeler kaldı. Hemen 60 kilogram U21 maçına çıkıyoruz hemen. Son 30 saniye. Orta tatamide artılar var. Artı bayan. Şimdi hemen o bitmek üzere. Onun için yeni başlayan 60 kilo. 21 yaş 60 kilo. Evet değerli izleyicilerimiz. İsimler yazmıyor değerli izleyicilerimiz. Skorboard'da isim yazmadığı için yanlış söyleriz diye onları kağıt elimizde olması lazım. Maalesef AKB 10 diye devam ediyor. Şu anda mavi köşe 7, 7-4 kazandı. Sporcuları görüyoruz zaten. Evet, pardon, kırmızı köşe 7, mavi köşe 4. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi bakalım.
Tabii orada.
60 kilogram 5 6 oldu. Evet 6. Evet 6-0 devam ediyor. 6-0 devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Şu anda 60 kilogram Bay Kumite. Son 44 saniye değerli izleyicilerimiz. Evet. 35 saniye. Çok heyecanlı geçiyor maçlar. Evet. Gördüğünüz gibi 60 kilogram ve 67 kilogram da başladı Bay Kumite. Son 12 saniye var değerli izleyiciler. Orta tatami de izleyelim şimdi. Hı? 6-0.
Hocam ortada mı olacak? Burada başlayacak. Ortada.
Evet, 60 kilogram geldi. 6-0 mavi köşe aldı. Canlı yayınımız devam edecek değerli izleyiciler.